Herkese merhaba. 21 Ocak 2021 Perşembe bülteninden ben 4 karşılaşmaya yer verdim ve iddaa kuponumda 4,79 oran şeklinde belirledim. Bu maçları birazdan sizlere paylaşacağım. Karagümrük Beşiktaş, Sivas Fenerbahçe, Liverpool Burnley, Eibar Atletico Madrid karşılaşmalarıyla ilgili tahminlerimi ilerleyen dakikalarda sizlerle paylaşacağım. Bunun öncesinde siz değerli takipçilerimden paylaşmış olduğum bu videoya emeğe saygı açısından bir beğeni atmanızı önemli rica edeceğim. Arkadaşlar, atacağınız bir beğeni çok önemli ve değerli. Emeğe saygı açısından bir beğeni atarsanız sevinirim. Ve yorumlarla desteklerinizi sunar ve sizlerin de bir fikri varsa maçlarla ilgili olarak düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Benimle aynı fikirde olabileceğiniz gibi farklı şekilde de düşünebilirsiniz. Yorumlar kısmında sizlerin de yorumlarını okuyacağım. Perşembe günü karşılaşmaları ile ilgili tercihlere geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Maçlara geçmek istiyorum. Karagümrük Beşiktaş, lider Beşiktaş Karagümrük deplasmanına gidiyor. Maçla ilgili olarak Lens'le Douglas'ın zaten kadro dışı olduğunu söyleyebilirim. Lider Beşiktaş Karagümrük deplasmanında iki takımın son oynamış olduğu karşılaşmalarda galibiyet aldığını ve Beşiktaş'ın ligde lider bir konumda olduğunu, son oynamış olduğu müsabakada da Galatasaray'ı evinde 2-0 gibi bir skorla geçtiğini söyleyebilirim. Onun dışında Karagümrük'te son oynamış olduğu müsabakada Gençler Birliği'ni 3-1 gibi bir skorla geçerken ondan önceki karşılaşmada ligin zor ekiplerinden bir tanesi Konyaspor'u 2-1 gibi bir skorla geçmişlerdi ki Konya gerçekten büyük takımlara kök söktürüyor. Trabzon dışındaki tüm büyük takımları da yendi. Beşiktaş'ın son 5 haftadaki karnesine baktığımız zaman ligdeki en iyi takımlardan bir tanesi. Fenerbahçe ile beraber ligin en iyi takımlarından bir tanesi diyebilirim. Beşiktaş son 5 haftada 4 galibiyet 1 beraberlik alırken 15 gol atıp 2 gol yedi ki bu beraberliği de tahmin etmiştik. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Hatay Beşiktaş karşılaşmasıyla ilgili olarak çifte şans 1x demiştik. Süper Lig'deki geçtiğimiz haftaki tahminlerde ciddi bir başarı elde etmiştik. Karagümrük son 5 haftada oynamış olduğu karşılaşmalarda son 2 haftada 2 galibiyet aldı. Onun öncesindeki karşılaşmalarda 2 mağlubiyet ve 1 beraberlik aldı. Beşiktaş maçına gelene kadar da 2 galibiyetle bir özgüvenli Beşiktaş'ta oynayacaklar. Özgüvenli bir futbol ortaya koyacaklarını düşünüyorum. Beşiktaş ekibi her ne kadar savunmayı iyi yapsa da Karagümrük gol atıp gol yiyebilen bir ekip. Dolayısıyla maçta ciddi anlamda pozisyonların olacağını ben düşünüyorum şahsen. Maçla ilgili olarak oranlara baktığımız zaman Karagümrük'e 3.10, beraberliğe 3.40 ve Beşiktaş ekibine 1.75 tarzında bir oran açılmış. Beşiktaş Karagümrük deplasmanında favori olarak gösteriliyor. Ancak Karagümrük bildiğiniz üzere ligde iç saha açısından Bileği zor bükülebilen takımlardan bir tanesi. Karagümrük iç sahada oynamış olduğu 9 maçta yalnız bir kez yenildi. 19 gol atıp kalesinde 8 gol yedi. Bu da maç başına içeride oynamış olduğu karşılaşmalarda 2 gol atabilme istatistiğini bize gösteriyor ve kalesinde de ortalama 1 gol yediğini gösteriyor. Beşiktaş ekibi de deplasmanda oynamış olduğu karşılaşmalarda yalnızca 3 kez yenildi. 18 gol atıp 17 gol yedi. Benim bu maçla ilgili olarak tercihim açıkçası gollü bir karşılaşma olacağı yönünde. Dolayısıyla maçla ilgili olarak tercihimi sizlere 2.5 gol üstü şeklinde sunmak istiyorum. Ben maçta en az 3 gol izleyeceğimizi düşünüyorum. Karagümrük'ün açık bir oyun oynayacağını, dolayısıyla gol atıp gol yiyebilen bir ekip olması dolayısıyla Beşiktaş karşısında da bu özelliğini sürdürecektir. Beşiktaş'ın da gol yiyeceğini de düşünüyorum. Gol atma ihtimali de var ama dediğim gibi 2.5 gol üstünü ben daha mantıklı buluyorum. Maçla ilgili olarak tercihim bu şekilde. Dilerseniz sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Diğer karşılaşmama geçmek istiyorum. Sivas-Fenerbahçe karşılaşması. Maçla ilgili olarak detaylara geçmeden önce Sivas'ta bildiğiniz üzere arkadaşlar son oynamış olduğu müsabakada beraberlik elde etmişti. Başakşehir karşısında deplasmanda oynamış olduğu karşılaşmada 1-1 berabere kalmıştı. Fenerbahçe'de son 5 haftada ard arda almış olduğu galibiyetlerle ligde yoluna dolu dizgin devam ediyor. Son oynamış olduğu müsabakada da Ankara Gücü'nü 3-1 gibi bir skorla geçmişlerdi. Onun öncesinde de Erzurum'u 3-0, Alanya'yı 2-1, Kasımpaşa'yı 3-0 deplasmanda geçerken Başakşehir'de 4-1 gibi bir skorla geçmişlerdi. Maçla ilgili olarak detaylara geçmeden önce ciddi anlamda maçta dikkat edilmesi gereken hususlar var. Ben bu şekilde düşünüyorum. Tabii ki sizlere fikirlerimi sunacağım. Katılırsınız, katılmazsınız. Sizlere saygı duyuyorum. Maçla ilgili olarak iddaa oranlarına baktığımız zaman Sivas'a 2.80, beraberliğe 3.10 ve Fenerbahçe ekibine 2 tarzında bir oran açıldığını görmekteyiz. Puan durumunda Fenerbahçe ikinci sırada, hemen Beşiktaş'ın ardında yer alıyor. 38 puanda, hemen aynı puanda iki takım. Maçla ilgili olarak Sivas'a baktığımız zaman Sivas'ta 18 maçta 23 puan toplamış ve 13. sırada yer alıyor. Sivas'ın iç saha performansı olarak çok iyi bir oyun ortaya koymadığını söylesem de Sivas soğuk olduğu için Fenerbahçe'de bu soğuk iklimde, soğuk havada ciddi anlamda ben zorlanacağını düşünüyorum. Her zaman için istatistik önemli değil. Sivas deplasmanı şu an için ligin en zor deplasmanı şeklinde düşünüyorum. Bu soğuk havada ciddi anlamda zor ve çetin bir mücadele bekliyor Fenerbahçe'yi. O yüzden ben bu maçta kolay bir şekilde Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünmüyorum. Hatta ben Sivas'ın bu maçı kazanabileceğini de düşünüyorum. Bu maçı Sivas'ın da kazanma ihtimalini ben Fenerbahçe'ye göre daha yüksek görüyorum. Benimle aynı fikirde olmayabilirsiniz ama maçla ilgili olarak tercihimi 1x çifte şans diyorum. Sivas yenilmez 1.45 oranda. Sürpriz olaraktan da 2.80 orandan Sivas galibiyetini önereceğim sizlere. Tabii ki sizler katılırsınız veya katılmazsınız. Ben Sivas'tan yana olacağım çünkü dediğim gibi çok soğuk bir havada oynanacak bir karşılaşma olacak. Ve bu nedenle geçtiğimiz senelerde de hatırlar mısınız bilmiyorum arkadaşlar. Sivas'a giden büyük takımlar puan alamıyorlardı.
Ben yine bunun devam edeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin deplasmanda Sivas karşısında 3 puan alamayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla maçla ilgili olarak tercihim bu şekilde 1x çifte şans 1.45 orandan. Duygusallığa yeri yok. Yani burada duygusal davranmayalım. Ben Fenerbahçeli değilim ama gidip 2 orandan Fenerbahçe'yi bu maçta almam. Çünkü gelmeyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Sivas yenilmez şansımı daha arttırarak 1.45'ten Sivas yener veya berabere kalır şeklinde değerlendiririm. Daha mantıklı. Gelelim diğer karşılaşmama. Liverpool Burnley karşılaşması. İngiltere Premier Lig'de Liverpool Burnley'i ağırlıyor. Maçla ilgili olarak eksik oyunculara baktığımız zaman Gomez, Jota, Keita, Van Dijk ve Matip'in oynamayacağını söyleyebilirim. Yine Liverpool zaten belli ki favori. Maçla ilgili olarak puan durumuna baktığımız zaman Liverpool ligde, Premier Lig'de 4. sırada yer alıyor ve ciddi anlamda Van Dijk'ın eksikliğini inanılmaz derecede yaşıyorlar. Liverpool defansta gerçekten
Defansta Fabinho ve Henderson'ı oynatıyor. Yani bildiğimiz orta saha oyuncuları, ancak defansif yönü olan orta saha oyuncularının defansına takviye amaçlı, sakat oyuncuların yerini doldurma amaçlı Liverpool Klopp bu şekilde bir taktik geliştirdi.
Ciddi anlamda sakatlıklarla boğuşan bir Liverpool var. Bundan dolayı da savunmada ciddi anlamda zafiyetler veriyorlar. Bu şu demek değil. Burnley bu savunma zafiyetlerini aşabilecek bir takım değil. Burnley çok kötü oynuyor arkadaşlar. Yani bir Liverpool'un üçlü Mane, Firmino, Salah üçgenini bence durdurmayı başaramaz. Maçla ilgili olarak baktığımız zaman Liverpool'un son 5 haftada oynamış olduğu karşılaşmalarda yalnız bir galibiyet elde ettiğini, onu da Crystal Palace'ı 7-0 gibi bir skorla geçmişlerdi. Crystal Palace müsabakası sonrasında ise ard arda gelen beraberlikler ve mağlubiyetler vardı. Bildiğiniz üzere Southampton'a deplasmanda 1-0 yenilmişlerdi. Ondan sonra da Manchester United evinde 0-0 berabere kalmıştı. Yine ben bu maçla ilgili olarak tercihimi Liverpool'un farklı kazanacağı yönünde bir tercih olarak sunacağım sizlere. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz 1.45 oranından. Handikap yapar diye düşünüyorum. Dolayısıyla en az iki farklı Liverpool galibiyeti bana göre değerlendirebilir. Eğer sizler de bu şekilde düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. Gelelim diğer karşılaşmama Eibar Atletico Madrid. İspanya La Liga'da şampiyonluğa gözünü dikmiş bir Atletico Madrid var. Maçla ilgili olarak baktığımız zaman ben Atletico'da çok önemli bir eksik görmüyorum. Koke yok, onun dışında Dembele yok, onun dışında Trippier de oynamayacak. Eibar'da da Correa ve Valdes gibi oyuncuların oynamayacağını söyleyebilirim. Maçla ilgili olarak baktığımız zaman Atletico Madrid lider bir konumda. Zaten son 5 haftada da ciddi anlamda iyi bir oyun ortaya koydular ve son 5 haftada galibiyetle geldiler. Baktığınız zaman Elche'yi 3-1 geçtiler. Real Sociedad'ı 2-0 geçtiler. Getafe'yi 1-0 geçtiler. Alaves'i 2-1 geçerken yine Sevilla'yı da evlerinde 2-0 gibi bir skorla geçtiler ve ligde de puan durumunda 41 puandalar. Oynamış oldukları 16 karşılaşmada 31 gol atıp 6 gol yediler ve ciddi anlamda kalesini de gole kapattılar. Eibar bunu başarabilir mi bilmiyorum. Yani Atletico Madrid karşısında gol bulabilir mi? Gol bulabilme ihtimali var ama maçla ilgili olarak Atletico lehine sonuçlanacak bir karşılaşma olarak görüyorum. Ben Eibar'ın Atletico karşısında bu geçtiğimiz senelere nazaran çok daha iyi bir kadro kalitesine sahip olan Atletico'nun Eibar'ı geçeceğini düşünüyorum.
Felix'li, Suarez'li, Diego Costa'lı futbolculara sahip olan Diego Simeone'nin ben bu oyuncuları da kullanarak yine galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Özellikle ben Felix ve Suarez'i Atletico Madrid'de çok hırslı ve galibiyet yollarında etkin futbolcu olarak görüyorum. Dolayısıyla maçla ilgili olarak da tercihimi sizlere Atletico galibiyeti yönünde sunacağım. 1.52 orandan değerlendirilebilir. Eğer sizler de bu şekilde düşünüyorsanız ele alabilir ve değerlendirebilirsiniz. Son karşılaşmam da bu şekildeydi. Paylaşmış olduğum videoyu beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini tüm olarak işaretlemeyi de unutmayın. Katıl ayrıcalığından da yararlanmak isterseniz açıklama kısmındaki linkle gelebilirsiniz. Söylemek istediğim şeyler bunlardan ibaret. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın arkadaşlar.